Sen videoya başlamışsın bile Niloş.
Evet.
Para çikolata şarkısı, para çikolata şarkısı. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız?
Biz de burada da nesneyi çizmeyi yapacağız.
Evet, nesneleri çizme yarışması yapıyoruz. İlk nesnemiz bu. Koca dişli köpek balığı. Ham <laughs> kalemi yedi. Vallahi benim de elimi yedi. Bakın arkadaşlar, aslında bu köpek balığı oyunu. Parçalarını kaybettik. Böyle duruyordu. Bastırınca da hop yakalıyordu.
<laughs>
Şimdi bu köpek balığını çizeceğiz. Dişleri var. Burada sivri sivri dişler. Böyle kenarında gözleri var. Sonra böyle balon gibi bir vücut. Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördüm.
Aklında mı?
Aklımda.
Başlıyoruz. Bu böyle ağzı olursa şöyle konuşabilirsin. Burada böyle dişleri var sivri sivri.
Arkadaşlar.
Sonra böyle vücudu var. Sonra gözleri var şurada. Yüzgeçleri, balığın yüzgeçleri de olur. Benim resmim bitti, tamam.
Benimki daha bitmedi.
Açayım mı gözümü? Ben açabilirim.
Benimki daha bitmedi ama.
<laughs> Arkadaşlar, benim resmime bakın nasıl olmuş.
Dur.
Benzemiş mi? Hiç benzememiş. Yüzgeci tepesinde birazcık benzemiş ama sanki. Ne dersiniz arkadaşlar? Benim köpek balığım şaşkolos. Şaşkın bir köpek balığı. Üzgün bir surat olmuş. Dişleri ağzının dışına çıkmış.
Bitti.
Bakayım. Açtın mı gözünü? Şimdi açabilirsin.
Açtım.
Arkadaşlar bu da Niloş'un köpek balığı. Hiç alakası yok köpek balığıyla. Arkadaşlar bu Niloş'un köpek balığı. Bu da benim köpek balığım.
İkimizin de hiç benzememiş ya.
Bence benimki benzemiş. Bakar mısın?
Hayır benzememiş.
Benimki seninkinden daha çok benzemiş. O yüzden bu yarışın galibi benim. Bu yarışı ben kazandım. Şimdi sıra ikinci resimde.
Şunda şunda tolsam.
İlk, ilk roundu ben kazandım arkadaşlar. Bana bir puan, Nil'e
Çarpı.
sıfır. Bana bir, Nil'e sıfır.
Anne tasarmayanı çarpı yapılıyor.
Tamam, bu bitti. Şimdi sırada korsan var.
Tosan.
Hain bir korsan. Hain bir korsan. İşte korsan oyunumuzun nesnesi burada arkadaşlar. Şık diye buraya koydum. İşte al sana bir kağıt, bana da bir tane. Ama ben bu renkle yapmak istemiyorum.
Ay ya.
Korsanı pembeyle yapmak istemiyorum. Hiç inandırıcı olmaz. O yüzden korsanı siyahla yapmak istiyorum ben arkadaşlar. Pembeyi koydum. Ama çizmeye başlamış bile Nil arkadaşlar. Korsanın kafasında bir şapka var. Bıyıklı, tek gözü kapalı ve bir fıçının içerisinde. Hadi bakalım.
Kağıdımı böyle yukarıya doğru yapayım. Ben de gözümü kapatmaya başladım. Korsanın şöyle bir kafası var. Kafasının şurası pembe. Şurada bir gözü var. Buradaki gözü de böyle kapanmış.
Bitti.
Burada bir ağzı var.
Bitti.
Ben bitince ben de bitireceğim. Bekle. Bir fıçının içerisinde.
Ya bu ne ya?
<laughs> Arkadaşlar Nil iyice karalamış resmi. Bu da benim korsanım. Benim korsanım yine birazcık daha benzemiş. Ne dersiniz? Nil'in korsanı mı benim korsanım mı?
Benim sorunum.
Bak benim korsanım daha en azından ben bir gözünü kapatmışım, ağız çizmişim. Kafa var fıçının içinde. Nil karalamış da karalamış. Karalamış da karalamış. Şimdi sıra.
Şimdi bunda.
Şimdi kendime yine bir puan veriyorum.
Ben de kendime çarpı.
Çarpı. Nil puan alamadı. Çarptık Nil'i. Hadi bakalım.
Evet, çarptı.
Ben iki puanım var. Nil'in bir puanı bile yok.
Şimdi, şimdi bunda çiçek de.
Pardon. Hadi bakalım sıra çiçekte.
Sen taraf benim de.
Hayır, böyle hafif az bir şey kapatsan yeter. Çok sıkmana gerek yok. Korsanı kaldırdık. Arkadaşlar bekle bir bekle. <laughs> Nil başladı yine. Bu bizim dans eden çiçeğimiz. Gözlüklü, güneş gözlüğü takmış, gülen surat, etrafında böyle papatyaları olan tatlış bir çiçek çizeceğiz. Hadi bakalım ben de başlıyorum. Nil başladı çoktan, bitirecek bile resmi. Ben de gözümü kapatıyorum. Kapattım. Bu çiçeğin kafası. Buralarda çiçeğin etrafındaki papatyaları. Bu çiçeğin gözlüğü.
Bitti.
Gülen surat. Sonra böyle yılan gibi böyle bir de böyle saksısı vardı çiçeğin. Benim de bitti. Bakayım. Aa arkadaşlar Nil ilk defa benzeyen bir şey yapmış. En azından kafası benziyor.
Çiçeğe, çiçeğe benzemiş mi?
Kafası benzemiş, gözleri var. Buradan böyle
Hayır, ona düştü düğme.
düğme mi? Burada düğme nerede var? E altını mı görüyoruz biz arkadaşlar? Bu da benim çiçeğim. Nasıl olmuş? Arkadaşlar.
Benzi benzemiş mi?
Çok az benzemiş ama benimki daha çok benzemiş bence. Sizce? Ve o yüzden kendime bir puan daha veriyorum. Nil'e yine çarpı.
Şimdi sıra bunda mini bulacağım.
Hadi bakalım şimdi sıra.
Bunun adı mini bulacağım.
O bence su aygırı. Al bakalım.
Evet, şu an.
Arkadaşlar dur bekle anlatayım önce. İki dişli, iki gözlü böyle tatlış tatlış kulakları olan kocaman ağızlı bir su aygırı. Al bak bir kere. Böyle bir şey çizeceksin, tamam mı? Hadi bakalım. Çizmeye ben de başlıyorum.
Bu kulağı şöyle, suratı, sonra şöyle bir vücudu var. Ayakları, ayağı, vücudu, kafası. Kafasını çizmiştim. İki göz. Şurada bir ağız, iki diş. Bitti.
Aş.
Bakayım. Arkadaşlar işte Niloş'um ve benim resmim. Hangimizinki daha çok benzemiş? İkimizinki de benzememiş ama sanki benimki birazcık daha yakın olmuş. Nasıl?
Hiç dışarıdayım.
Hiç güzel değil. O zaman bana da bir çarpı. Nil'e de bir çarpı. Diğer resimlerde benim üç tane birim var. Yani benim toplamda üç puanım var. Nil'in çarpı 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 hiç puanı yok. Bu yarışı ben kazandım.
Şimdi pasta bir etekliğe geçelim.
Başka bir video mu çekelim? Şimdi bu yarışı ben kazandığıma göre bana ödül olarak ne vereceğiz?
Ben bekliyorum.
Getir bakalım. Acaba Nil bana hangi ödülü getirecek? Bana güzel bir ödül isterim. Ödül isterim. Anneye güzel bir ödül getir bakalım. Ben de keçeli kalemlerimi kapatayım. Yoksa sonra bir daha çizemiyoruz arkadaşlar. Çok kötü oluyor bu keçeli kalemlerin uçları.
Bu.
Ne buldun? Getir bakayım. Gözümü kapatıyorum. Sürpriz yap bana hadi. Ver. Ver bir ver ver ver.
Böleceğim, böleceğim.
Arkadaşlar bakın bana Niloş fıstıklı çikolata getirmiş. Bayılırım, hepsini ben yiyeceğim. Hayır ben yiyeceğim. Bu benim ödülüm. <laughs> Ya çekme.
Ya, hayır böleceğim, böleceğim.
Bırak beni. <laughs> Hayır. Hepsini ben yiyeceğim.